Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba ve uzun zaman sonra kendi çatımızda bir kaçak yakalayabildik arkadaşlar. Güzel bir kaçak yakaladım. O sıcaklıkta hayvan deli gibi dönüyor. O kadar iyi dönüyordu ki inanın video çekmek aklımın ucuna dahi gelmedi. Biliyorsunuz riske alacağım hiçbir kuş için video çekmek için kesinlikle uğraşmam. Tek başımayım çünkü. Bir tane de posta var. Onu göstereceğim size. Nerede? Çok güzel bir mavi posta var arkadaşlar. Benim kuşların peşine takılmıştı. Nereye gitti onu bulamıyorum. Bulabilsem. İnmedi. O değil de benim posta... Bak benim postalar buradaymış. Eşek sıpaları ya. Az önce dışarıda olsaydınız alırdık onu ya. Bir, iki, üç tane havada var şu an. Kalmış. Arkadaşlar geldim. Kümesi açtım. İlkten kuşlar uçuyordu. Üstümde üç tane vardı. İki tane kaplan, bir tane Arap sazlı. Bu hangisini diyecektim? Bizim yavruymuş ya. Deneme yavrusu. Marka takmadığım için bir an böyle şey yaptım. Üstümde <clears throat> bizim abinin kuşları diye hiç ellemedim. Sonra baktım onun kaplanları falan hepsi gitti. Hayvan nasıl dönüyor ama. Genç bir kuş arkadaşlar. Gel gel gel. Benim eşek sıpaları inmek nedir bilmedi. Ama ve lakin arkadaşlar aslında kepçe yaptım. Dur her şeyden önce kepçemize bir göz atalım. Ah bak posta orada. Burada bak posta burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mavi yavru kuş. Bozalımız da geliyor. Var mı bir iki hareket oğlum? Kestin mi oyunu komple? Kestin. Çıkmadı lan posta. Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar biliyorsunuz kepçemiz bayağı şey olmuştu. Geçen de başıma gelen bir olay yüzünden çok sinir oldum. Şurada ileride bizim kuşlara pırıltı veren bir tane, şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Bizim kuşlarla bayağı uğraşıyor, yukarı gittim kuşlarla. Ben de ne yapayım ne yapayım ne yapayım dedim. Geçen Mardin'i geldi düşürdüm buraya. Ama elimde kepçe olmadığı için alamadım. Şaban'a dedim ki madem o tarafa gidiyorsun kepçe sor. Bir iki tane kepçe alalım. Bir tane de değil. Dedim bir iki tane alalım. Özellikle şu kümesin üstüne iki tane kuracağım. Bir en başa birini de buraya kuracağım. Bir tane de elimin altında kalacak. Öyle planladım. Sonra gitmiş böyle bir şey yapmış. Balık filesi almış.
Onu getirdi. Biz kendimiz ördük. Baya büyük. Denemesini yaptım. Gel. Gelmedi bak. Gitti. Denemesini yaptım. Ee, kuş yakalamak için gayet güzel arkadaşlar. Ağır da değil fazla. Ama bir tek dediğim gibi tutma sopası e, plastik olduğu için çok esneklik veriyor arkadaşlar. Esneklik verince de e, doğal olarak bizim tam böyle istediğimiz amaca ulaştırmaz. Ama havada denedim. Böyle gelen kuşa, yani kendi kuşuma kepçe atabildim havada yani. Bir metre, bir buçuk metre mesafede. Bazen öyle çok denk geliyor. Bir türlü ulan diyoruz kepçe olsa da alırdık falan dediğimiz kuşlar. Anlayacağınız bir tane böyle yalandan da olsa işimizi görebilecek kapasitede bir kepçe şu an elimizde var. Onu da artık böyle yana mana düştü mü böyle rahatlıkla kepçeye atabileceğimiz kıvamda. Ama dediğim gibi buna böyle güzel bir uzun bir hafif böyle bir şey sabitleyip bunu kümesin üstüne koyup, genelde biliyorsunuz kümesin üstüne indiği için onu ufaktan bir şey yapıp direkt oradan takmanın şeyindeyim ben. Yani hiç uğraşmadan, kuşları yormadan, kendimizi de yormadan. Niyet o. Akıbet ne olur ee, bilemem. Şu anlık durum böyle arkadaşlar. Şimdi kuş dinlensin diye onu hemen size göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü kuşum var ya, canı çıkmıştı. Öyle söyleyeyim size. Gelseniz oğlum, niye inmiyorsunuz? Gel, gel. Kuşun canı çıkmıştı rüzgarda. Ben oynadığını bilmiyordum. Ne zaman ki pırıltı gördü o anda kapatmaya başladı kuş. Gayet güzel. Ya kuşu görün zaten var ya, el kadar. Bu hangisi lan? Benim maviymiş. Şimdi sizlere göstereyim ya. Ben dayanamadım abi ya. Dayanamıyorum. İnmiyorsunuz mu? Vallahi siz inmiyorsanız. Orada kırmızı erkek kümezde mi? Bir dakika, yerde güzel. Güzel, bekle bekle. Ya siz inmeyin kardeşim. Siz kaşının. Ben kaşıyım. Sıkıntı yok vallahi. Benim hiç umurumda değil. Kalk. Kalk, ne oldu? Sopayı görünce ne? Ne oldu? He? Vallahi ne var ne yok vurdum sizin için arkadaşlar. Alın. Alın size kuş. Maşallah, sübhanallah. Acemi, macemi, yavru, mavru ne var ne yok. Ne sarısı ne kırmızı mavisi fark etmiyor şu an. Postalar. Postalarımız da uçuyor. Dalgaya vurdum. Bak hala gene gidip oraya iniyorlar. İlla sopa mı vurayım size? Size illa sopa mı vurayım? Buraya sopa koymam lazım ki bu kuşlar buraya inmesin. Baba baba, yeni bebek yavru da kalkmış bak.
Daha bebek arkadaşlar bu kuş. Maşallah, sübhanallah. Kadrajı alamıyorum ki. Maşallah. Bak bak. Karanfil mi o? Vallahi karanfil. Dur bakayım. Hangi karanfil ama? Şu arkadaşlar. Bak şimdi bakayım. O patlamış. Bakayım hangisiymiş. Evet. Bu dişi olan. Patlıyor. Bak bak patlıyor. Biz bunu uçurmuyorduk epeydir. Evet. Arkadaşlar vallahi sizlere keyif olsun diye uçurduk kuşları ama bakın kuşlar patlamaya başlamış. Bu sayede görmüş olduk gerdanlığımızı da. Maşallah sana. Bundan sonra sana güzel bir spor vereceğim nasip olursa. Maksat uçum videosu olsun. Birazdan kaçağı çekeceğim. Alttaki ne? Alttaki beyaz hangisi? Dur bakayım. Dur bakayım. Bak. Geliyor. Geliyor. Komagene geliyor. Hadi bismillah. Pat. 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 Kanatları eksik. Pat. Hey sana be. Hey sakin ol. Sakin ol. Hey. Yapma oğlum. Bakıyorlar sana. Sonra nazara geleceksin. Gel. Gel. Gel yine aşağı kerata gel. Sen ne ara kalkmışsın zaten. Gel. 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 Aferin size. Başarılı bir uçum. Ağzına baksana abi ya. Mahvolmuş. Tamam hey hey. Burada oynama. Sensin. Hey yavrum hey. Bak bak. Kompleme bak. Kanatları eksik. Üç gün sonra bacağı kırık vaziyette geldi. Toparladık. Şu an başarılı. Güzel. Sevdim seni de kızım. Seni seviyorum. Seni tuttum. Diğerleri uçsun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ya da dur indirelim hayvanlarımızı değil mi? Havada şimdi atmaca matmaca bir şey gelir. Bak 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 yavru beyaza bak bak. O değil mi o? Gel gel gel.
Bakayım inecek mi? Pırpır veriyorlar oradan da. Bunlar gezmeyi çok seviyor bu yavru beyazlar. Gel. Kanatları oturmamış ya daha hayvana. Bak bak bak, sazlının biri geliyor. Hadi. Abi seni çekmeyi unutmuşuz ya valla. Bak. Kanat hakimiyetini görüyorsunuz mu? Oynayıp oynamadığı bile belli olmuyor. O kadar ki seri kanat atıyor. Bu muydu? Bu. Hadi evlat. Abi güneşin önünde oynuyor. Bak bak bak. Bak. Uzattı. Uzatıyor uzatıyor. Şimdi ona odaklandım. Görüyor musunuz? Maşallah sana bu oğlum. Ey. Aslan parçam benim, ben ne uzattım be. Ey. Gel. Gel çocuğum. Daha tüyü de arkadaşlar. Boyunu moyunu görüyor musunuz? Daha oturmamış. Patlayacak bunlar. Hepsi çatlayacak. Hiç sıkıntı yok. Allah'ın izniyle. Bak mavişe bak. Mavişim benim. Canı çıkmış mavişim. Gel. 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 bir, iki, üç, dört. Yukarıda var. beş. Şimdi beyazlarımızı bir kontrol edelim. Öncelik beyazlarımız arkadaşlar. Siyah boncuk. Bakayım sana, neredesin? Bu eş almış. Çıkmıyor eşek sıpa. Sen niye uçmadın oğlum? Hepsi uçtu. O ne lan öyle? Martıya bak, çocuk gibi ağlıyor. Şimdi beyazlarımıza bakalım. Tepe. Tepede kaç tane var? Bir saniye. Bir tane tepede var. Aa, yavruya bak. O da uçmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz bekle. sekiz. Gel. Gel. Bu dokuz. Bu dokuz. Gel. Gel. dokuz. Evet. Yanlış mı saydık lan? Oo, bir tane de tepede on. Bir tanesi nereye gitti bakalım. Bir tanesi yine kim bilir nereye gidip indi. Sizlerin ya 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 eşek sıpası küçücük boyuna bir de kanat mı alıyorsun? Gel. Bunlar yeni uçuyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
Gel gel. Aa, benim fındığım yok. Küçük fındığım yok. Vallahi fındıkmış. Allah senin iyiliğini versin. Küçücük boyunla sen nasıl uçtun lan? Şuna bak abi, bak bak. Gel. Gel. Ana, en küçük bebek var ya arkadaşlar yerdeki o. Gel gel gel. İlk defa uçtu bu kuş. Gel. Nereye gitti? Yo, yerini biliyor. Yerini biliyor da. Bak biri de gitmiş karşıya inmiş. Dur şunu bir indireyim. Sonra size kaçağınızı göstereyim. Bak bak bak. Gel, orada poşet koydum. Poşetten dolayı inemiyor. Gel. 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 Geldi. Hadi. Seti tutturamıyor ki hayvan. Bak. Oraya inecek. Gel. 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 Ha, öyle gel. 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 Aman. Neyse arkadaşlar, bu iner ya. Şimdi sizlerin fazla şeyini kırmayayım. Gel. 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 Üf, sıra kaçağımızda. Gel bakalım. Bak bebek. Yukarıda poşet var arkadaşlar. Bak bak bak. Küçücük bebek. Bak suratındaki tüyleri görüyorsunuz mu? Daha tamamlanmamış. O da kalkmış. Bizim haberimiz yok. Bu arada. İşte. Çok güzel bir çapar arkadaşlar. Ama nasıl dönüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir dur. Ayağında marka falan hiçbir şey yok kuşun. Arkadaşlar küçücük. Küçücük bir kuş. Gayet başarılı. Ama çok hızlısın be. Bu da bize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güzel bir uçum videosu da yapmış olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.